Şuraya bak Yusuf.
Askerliğini bitirmiş demek.
Şehirler gibi giyinmiş.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Ne çabuk bitti, daha dün gibi.
Ah, onu bir de bana sor. Bülbülü altın kafese koymuşlar, ille de vatanım demiş. Eh, gurbette insanın köyü köylüsü burnunda tütüyor.
Buyur soluklan, bir çayımızı iç.
Sağ olun. Hele bizimkilerin ellerini öpeyim de görüşürüz. Eyvallah.
Güle güle.
Ana. Ana.
Yusuf, oğlum, aslanım benim.
Anacığım.
Yusuf'um, koçum. Tanrı'ya şükür bitti ha, kavuştuk ha.
Kavuştuk ana, bir daha ayrılmamacasına. Babam nerede?
İşe çıktı.
Yakıştı mı kız?
Güzele ne yakışmaz ki.
<laughs> Tamam Reşit Baba, bunu alıyorum.
Ha, buyur, buyur.
Reşit Baba! Reşit Baba!
Söyle.
Başına devlet kuşu kondu. Mahmut Bey seni çağırıyor.
Beni mi? Neden?
Neyi varsa toplasın gelsin dedi. Alışveriş yapacakmış.
Ha, olur olur gelirim.
Gecikme ha!
Ha tamam. tamam.
Bunu hesaba yazıver.
Evet tabii tabii. al, al, Al sen de al sen de.
Bunu da ben alıyorum. Alıyorum.
Yürü yürü yürü. Evet. Evet.
Hoş geldin Reşit Ağa.
Ha, Hoş bulduk ağam.
Nasılsın?
Sağlığınıza duacıyız.
Seni çağırmamın sebebi bizim kızın siparişleri için. Ona bir türlü şehirden alışveriş etmesini öğretemedim. İlle de çerçöp ister. Fidan!
Hoş geldin Reşit Ağa.
Hoş bulduk küçük hanım.
Hadi hadi ne istiyorsan söyle.
Pembe ipekli kumaş istiyorum. Fidan gecelik diktirecek de.
Ha, gecelik ha, dur bir...
Cemşit, ayran getir.
Var mı? Oh ne iyi.
Ee, var ama köyde bunları kim alır diye yanıma almamış, evde bırakmıştım. Yarın getiririm size. Tamam mı kızlar? He?
Sağ ol Reşit Ağa. Aramadık yer bırakmamıştık. İyi ki aklımıza sen geldin Reşit Ağa.
Tamam, yarın getirecek işte. Hadi içeri. Hadi dedim size. Aa.
Askerlik sana yaramış oğul, aslan gibi olmuşsun.
Sen de çok iyisin baba. Hiç değişmemişsin.
Ee, sana öyle geliyor oğlum. Yaşlılık geldi, kapıya dayandı. Bir kuş gibi uçuvermenin zamanı yaklaştı. Dünya işlerine artık dayanamıyorum.
Bugüne kadar dayandığın yeter baba. Ben ne güne duruyorum? Yarından tezi yok, işi üstlenirim.
<laughs> Ee, ben ne yapacağım?
Oturup dinleneceksin.
Allah'ım nazardan saklasın. Hayırlı evlat diye ben Yusuf'uma derim işte. Allah'ım herkeslere böyle evlat nasip etsin.
Amin. Madem istiyorsun bir dene hele. Yarın Mahmut Bey'in konağına gidecek bir ipekli kumaş var.
Bu sal çekilir eziyet değil. Bir köprü yapmadılar gitti şuraya.
Bu azgın Fırat suyuna köprü mü dayanır arkadaş? Kızdı mı sürükler götürür. Deli bir kısrak gibidir. Dilinden anlamaz, acemi olursan atı verir sırtından.
Doğru. Geçit veren yerlerini bilmedin mi yandın.
Çerçi geldi. Çerçi. Çerçi geldi. Güzel kumaşlarım var. Çerçi. İnci boncuk güzel kumaşlar. Hayda çerçi geldi. Çerçi geldi. Güzel kumaşlarım var.
Azul!
Vay çavuşum!
Yusuf Onbaşı bitti ha?
Bitti çavuşum. Bir hafta oldu geleli.
Bırak çavuşu mavuşu. O kışta da kaldı. Ee, ne var ne yok?
Sağ olasın. Ekmek kavgasına başladık.
Çerçilik ha?
Ne yaparsın? Baba mesleği. Başka bir şeyimiz yok ki.
Daha gençsin. Neler olur neler. Nereye böyle?
Mahmut Bey'in konağına. Sipariş varmış da.
Bizim ev de ona yakındır. Boş bir vaktinde uğra da bir acı kahvemizi içersin.
Baş üstüne çavuşum!
Hadi hayırlı işler.
Eh. Çerçi! Çerçi geldi! Çerçi!
Şuraya bak.
Sen de kimsin?
Ben Çerçi Reşit'in oğluyum. Siparişiniz varmış da.
Kendisi nerede?
Biraz rahatsız.
Bakın istedikleriniz gelmiş.
Tam istediğim gibi değil mi?
Evet, istediğinden de iyi.
Zahmet oldu size.
Ne zahmeti, işimiz bu.
Tamam mı?
Tamam baba.
Kaç para?
Bilmem, babam bir şey demedi. E, hediyemiz olsun.
Ne demekmiş o? Koskoca Mahmut Bey'e bunu söylemeye utanmıyor musun? Senin haddine mi düşmüş bana hediye vermek? Ver şuna biraz para. Ne dikilip duruyorsunuz? İşiniz bittiyse hadi içeri, hadi!
Hadi toparlan, çek git hadi!
Bu kumaşlara uygun düğme ve iplik gerek. Koş söyle, varsa yarın getirsin, hadi.
Olur. Aa, ağam dur hele. Kumaşların renginde düğme ve iplik gerek. Yarın getirir misin?
Getiririm. Adı ne?
Zelha.
Benimki de Yusuf. Yarın görüşürüz yine.
Görüşürüz. Yarın getirecek.
İyi.
Adı Yusuf'muş. Benimkini de sordu, söyledim.
Seninkini mi?
Evet. Adın ne dedi, söyledim. Ne yakışıklı değil mi? Pek de efendi.